dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nda ücretin ne şekilde arttırılacağı, nasıl, ne zaman, ne oranlarda zam yapılacağı belirlenmiş değildir. Ee, bu durumda işçinin sözleşmesine bakmak gerekir. Varsa toplu iş sözleşmesine veya ek bir sözleşmeyle de bu husus düzenlenmiş olabilir. Ancak işçinin eğer ki sözleşmesinde zamma ilişkin bir hüküm yoksa işveren zam yapmak zorunda değildir ve işçi de yalnızca bu hususa dayanarak iş sözleşmesini feshederse bu durumda kıdem tazminatına hak kazanması mümkün olmayacaktır. Ancak işçi e, aynı işi yaptığı kişilere zam yapılmasına rağmen kendisine yapılmıyorsa bu durumda işverenin eşit davranma yükümlülüğüne aykırı davrandığından söz ederek hak nedenle fesih yapabilir. Ya da asgari ücrete yapılan zamma rağmen işçi aynı ücretle senelerce çalıştırılıyorsa, maaşı enflasyon altında eziliyorsa ve alım gücünün çok altında kaldıysa bu durumda da işverenin yaptığı davranış mobbing kabul edileceği için yine iş sözleşmesini hak nedenle feshetmesi mümkün olacaktır.